Yasemin Güler, Kazım Karabekir İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapıyorum. Bir gün elimde örgüyle sınıfa geldim. Çocuklar çok ilgisini çekti, çok heveslendiler. Ben de çocukluk yıllarımda, ortaokul yıllarımda, ilkokul yıllarımda bizim zamanımızda olan ev ekonomisi dersi aklıma geldi. Bu derste öğretmenlerimiz bize dikiş diktirir, bohça kenarı yaptırırlardı, antika yaptırırlardı, örgü ördürürlerdi, kalıp kesmeyi öğretirlerdi. Neden bu günümüzde, neden bu Z kuşağı çocuklarında bunları da yapamayayım diye o anda bir fikir geldi aklıma. Ve bu fikri gerçekleştirmek adına küçük bir örgüyle başlayalım istedim. Benim kuzularım daha ikinci sınıf öğrencisi ve ben bu ikinci sınıf öğrencileriyle örgüyle bir başlamak istedim. Sağ ve sol beyni geliştirmek amacım. Çünkü her iki beyin aynı anda gelişirse bu bize başarı getirecektir düşüncesindeyim ve bunu her zaman desteklemişimdir. Sadece örgüyle de kalmak istemedim. Daha önceki dönemlerde de melodika diye bir dersimiz vardı. Müzik dersimi melodikaya çevirerek çocuklara müziğin tınısını yerleştirmeye çalıştım. Tabii ki amacım sağ sol beyin gelişimi ve başarıyı arttırmak. Haroşa örgüyle başlamak istedim. El beziyle başlıyoruz. Çocuklarımın da birazdan göreceksiniz sizler de. Ellerinde küçük bir el beziyle başladık. Haroşa örgüyle başladık. Bunu ilk etapta başaramayanlar tabii ki oldu ama yaptıkça ve bu işe heveslendikçe çocukların ilgisini daha çok çektiğimi düşünüyorum. Müzik de bunların içinde, el işinin ne kadar zeka gelişimine etkisi varsa müziğin de aynı ölçüde gelişime katkısı olacağını düşünüyorum. Müzik zaten benim de vazgeçilmezim. Amacımız ne kadar çok sosyal zekayı geliştirebilirsem o kadar çok başarıyı arttırabilirim hedefindeyim.
İlk öncelikle benim adım Melek Betül Turhal. Soyadım Turhal. Sınıfım 2A. Sonra bu işe nasıl başladım? İlk öncelikle çok fazla öremiyordum ama sonra annem bana örgü öğretti. İlk önce tığla başladım. Sonra tığın kolay olduğunu görünce şişin de kolay olduğunu düşündüm. Ve şu anda ikinci küçük bir tane ördüm. Oyuncaklarım için ikinciye başladım. Bu sınıf çok güzel bir sınıf. Yani halk oyunları var, müzik var, resim var. Lifi de örmeye başladık. Yani ben bu sınıf için gerçi çok iyi bir sınıf, yaşayan sınıf demek istiyorum.
Benim adım Safa Aslan. Şu anlık örgü örüyorum.
Bu benim ikinci örgüm. Kuzenim Feyza'ya lif örüyorum. Ecem Küçük. A sınıfında Kazım Karabekir İlkokulu'ndayım. Örgüye başladık. Örgüde böyle bir cüzdan ördüm. Çok güzel oldu. Sonrasında yeni bir lifi örmeye çalışıyorum.